Kaza Abant İzzet Baysal Üniversitesi yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Yaşar B idaresindeki otuz beş S iki bin dört yüz doksan üç plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak yol kenarındaki bariyerlere çarptı. Çarpmanın şiddetiyle takla atan araç bir süre sonra yanmaya başladı. Kazayı gören diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Araçta yolcu olarak bulunan Gülname K yaralandı. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan Gülname K hastaneye kaldırıldı. İtfaiye ekipleri alev alan otomobile müdahale ederek yangını kısa sürede kontrol altına aldı.
Kısmında bulunuyorum. Ayrıca burada müracaatçılarla da konuyu yüz yüze görüşme şansım oldu. Motosikletler
Evet, yüz yirmi yüz otuzlar yukarıdan E beşten kopan, yani burada biz burası normal bakın otuz kilometre yol hizası var ama uyan yok yani. Buraya biz E D S istiyoruz biz. Dilekçe verdik kaç sefer, bizi dinleyen yok yani.
Kasis talebi oldu mu?
Kasis olmaz burada. Kasis ben zannetmiyorum kasis olacağını da burası E D S olması lazım burası.